Örtüleri sereruk, tut tökeruk, kazana koyaruk, suyunu tökeruk, kaynatıruk. O şiray olur, şirayı süzeruk, teşte. Teşte kaynatıruk, pekmezini alıruk, pekmezi de süzeruk. İşte o atacak. Katkı maddesi yok, ilaç da yok. Ne iyi ne kötü işte, idare ettik. Pekmezin çok şeye faydası var, kana var, ondan sonra vücut bağırsaklara var, her şeye var. Çocuklarımıza yapıyoruz azar azar işte. Pekmez yapak, bostan yapak. Üzerlerle uğraşıyoruz. Pekmezin de sezonu bitti artık. Bitti, tutlarımız bitti de. Önceki seneler, geçen sene hiç de olmadı. Ondan sonra gene ona göre bu yıl epeyceydi. Satma için değil. Çocuğumuza, çocuğumuza bal ne kadar? Bal katkı oluyor, şeker koyuyorlar, her şey koyuyorlar onun içine ama bunun içinde bir şey yok. İşte kesim var, işte gençlerimiz yok. Gençlerimiz gidiyor, ekmek davası. Tarla biçerdik orağıyla, ondan sonra gelir tut tökerdik, pekmez yapardık sabahlara da, ondan sonra da sabah o başlarına kalk ki tarla biçesin. Çayları da şimdi veriyoruz, şimdi kimse de almıyor ki biçe. İşte hiçbir şey, mallara kaldı iş. Mal da yok, mal da yok ki otluyor.
Köyde çoban da yokmuş mu?
Çoban da yok, çobanımız da. Zaten çobanlık mal, onda çoban yok da ona göre şey oldu, kayboldu mal. Çoban yok da. Çoban olsa ben bile şey ederdim ama çobanımız yok. Üzülüyoruz, üzülmeyemiyor, emek ediyorum ama 2-3 ay oldu, çapa vur vur vur, ek, ol, yiğit. Bir şey olmuyor. İklim değişti.
Ya.
Böcek yiyor, pas vuruyor, işte ne bileyim. Patatesi de böcek yer. Her şey doğal ama ne olur ki? Olmuyor evvelki gibi.
Mesela
Ama tarlaya gittiğinde kopardın mı kokusundan doyuyorsun zaten. Arda şeyde, hep orada doğdum, büyüdüm ben. Ondan sonra künyeye gelin oldum. Oradan da geldik işte yoksulluk işi. Hay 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 hay. <clears throat> Bu olsun, o olsun, bu olsun, o olsun işte. Çilimiz oldu, çocuğumuz oldu, büyüdü.
Çocuklarımız ondan sonra ama herkes ekmek davası. Gidiyor kendi işini kendi görüyor ancak. Senede bir ancak gelebiliyorlar çocuklarımız işte. Memleket her zaman güzeldir. Her zaman. Tek şey işsizlik. Ondan sonra çolumuz çocuğumuz, gençlerimiz gitti. Et, köyümüz boşandı, mahallemiz. İşte öyle. Doluydu çil, çocuk, ondan sonra hemen gençlerimiz. Kışın kalmıyorum, çarşıya iniyoruz. Ondan sonra Bursa'ya gidiyoruz. Bazı seneleri işte kalamıyoruz.
Evet.
Yalnızlıktan kalamıyoruz.
Kimse olmadığı için.
Kimse yok. Herkes çekiye gidiyor. Komşu yok. Ondan çekiye gidiyoruz.
Kışın kapılar Kışın kapılar kilitleniyor.
Evet. Kapılar kilitleniyor. Pekmez yapıyorduk, ekin yapıyorduk, un yapıyorduk, bulgur, kendime, her şeyi yapıyorduk.
Yani evde yenilen her şey aslında.
Tabii her şeyimiz geliyordu. Ayrı ayrı.
Ama
Elmamız olurdu, armudumuz olurdu, her şeyimiz dolu olurdu. Şimdi yok, iklim değişti. Da değişti, iklim de değişti. Şimdi de yaşlandık zaten, her şey bitti.
Gençler gelir mi dersin köylere?
Sanmıyorum hiç. Sanmıyorum. Bu saatten sonra sanmıyorum.
Tamam.
Gelse ne edecekler?
Gelse ne
Bazılarının evi yok, barkı yok. Geçim derdi.
Geçim derdi gençleri köylerden kopardı.
Evet, tabii kopardı. Geçim derdi kopardı. İşte pişirdim. Ondan sonra dedim, pestil edeceğim. Pestilde de eski pekmezim yoktu. Bir katak. Daha da o bir pekmezler de zaten ancak çile çocuğa pay ettik gitti. İstiyorum ama ki daha ömrümüz gitti, hoş. Bitti.
Ama ne varsa gene de bu topraklarda var değil mi?
Aynı bu topraklarımız da var tabii. En verimli topraklara sahibiz. Çilimiz çocuğumuzu büyüttük. Sahip çıkın. Bizim çocuklarımızdan tek istediğimiz şey topraklarımıza sahip çıkmak, yaşatmak toprağımızı.